Anadolu, ana vatanın olur. Kapıları açılır sana. Kutlu müjde dokuz asır yaşında. Bir oluruz suyla, toprakla, insanla. Sonra bir felaket, sessizlik, hüzün.
Gözyaşlarımızı içimize akıtarak, emekle, alın teriyle, metanetle, çelik bir iradeyle şehirlerimizi yeniden ayağa kaldırıyoruz.
Hep taze bu acı aslında. Ama yoldaşı yiğit olanın yere gelir mi sırtı eğer bir dağa yaslanmışsa?
Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum.
Yeniden yeşerir memleketin bağı, bostanı, taşı, insanı ve umutları. Çalışana, emek verene, terleyene zor kolay olur. Keder ümit olur, kara ak olur, gece gündüz olur. Aziz vatanda yeniden yuvalar kurulur, yeniden sofralar kurulur, yeniden hayaller kurulur. Yuvamızda huzur, soframızda bereket, hayallerimizde daima memleket. İyi ki doğdun. Her geçen yıl gençleşen bir heyecanla Türkiye sevdası en güzel yaşında.